Herkese merhaba. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yumuşacık, puf puf, sünger gibi bir poğaça tarifim var. Bu tarife kesinlikle bayılacaksınız. Bakın elimle sıkıyorum, tekrar eski halini alıyor. Sünger gibi, sünger gibi bir poğaça yapmak ister misiniz? Hem de tadı muhteşem. Size böyle bakın iç dokusunu gösteriyorum. Muhteşem. Bu tarifi yapmak istiyorsanız her şey tarifimde. Bakalım nasıl yapmışım. Hamur için gerekli malzemeler: 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı yoğurt, 2 adet yumurta, bir tanesi sarısı üzerine sürülecek, yarım bardak sıvı yağ, bir tane maya, böyle şu boyutta olacak ve bir tane kabartma tozu, 3 yemek kaşığı şeker, 2 tane çay kaşığı tuz. Hamurumuzu yapma aşamasına geçelim. 1 bardak ılık süt, 1 tane maya, yaş maya, üzerine 3 çorba kaşığı şeker ekleyelim. İsteğe göre eğer biraz daha tatlılık oranı fazla olsun istiyorsanız 4 kaşık da şeker ekleyebilirsiniz. Ben 3 çorba kaşığı şeker kullandım. Bunu güzelce eritiyorsunuz. Mayanın ılık süt içerisinde çözülmesini sağlıyorsunuz ve şekerin. Bu şekilde mayamız daha güzel oluyor. Daha iyi tutuyor. Ben hep böyle yaparım ve çok güzel olur. 2 tane yumurtanın bir tane sarısını ayırıyorum. Onu üzerine sürmek için diğerini ekliyorum. Bir tane sarıyı ayırdım. Bir bardak yoğurt. Oda ısısında yoğurdumuzu önceden çıkartın. Buzdolabı soğukluğu gitsin. Ben ayrıca ev yoğurdu kullandım. Yarım bardak su bardağı da sıvı yağımızı ekliyoruz. 2 tane çay kaşığı tuz. 2 tane çay kaşığı oluyor bu. Gördüğünüz gibi. Ve bir tane hamur kabartma tozu ekliyorum. Bunları böyle güzelce karıştırıyorum.
Ve üzerine elediğim undan bir bardak un ekliyorum. Azar azar ununuzu ekleyin. Kıvamına göre bir bardağı eklemiştim. Şimdi ikinci bardağı ekliyorum. Ben genelde bir de esmer un ve beyaz unla karışım da yaparım. Üçüncü bardak unumuzu ekliyoruz. Teker teker gösteriyorum. Hani ekledikçe olan kıvamını görün diye. Bakın şu modda hani tam. Dördüncü bardağımızı ekliyoruz. Evet, onu da ekledik. Karıştırdık. Beşinci bardağı ekliyoruz. Tek tek gösteriyorum. Çünkü hamura ekledikçe ki olan kıvamını görün diye. Bu hamur kulak memesinden daha yumuşak bir hamur oluyor. Ona dikkat edin. Şöyle düşünmeyin, hani yaptım da hamurum çok ele yapışır oldu, yok böyle olmaz, biraz daha ekleyeyim falan düşünmeyin. Ve yarım bardak daha ekledim. Şu an çok aşırı cıvık çünkü. Toplam 5,5 su bardağı ekledim ve bu gerçekten yeterli oluyor. Bundan emin olabilirsiniz. Bu hamurumun zaten diğer bir püf noktası böyle puf puf sünger gibi olmasının sebebi de hamurumun çok katı olmaması, kulak memesinden daha yumuşak olması. Güzelce yoğuruyorum. Çok güzel bir hamur oluyor. Ama kesinlikle hani yok biraz daha gerekiyor düşünmeyin. 5,5 bardak gerçekten yeterli oluyor. Bundan emin olabilirsiniz. Belki un kalitenize göre 6, en fazla 6 olabilir ama dediğim gibi ben yaparken elime hafif böyle yağlayıp bezeleri elime alıyordum. O şekilde yapıyordum. Çünkü bak şu anda elime yapıştı. Hafif elimi yağladım. Onu o şekilde yoğurmaya çalışıyorum. Hamurunuzu güzelce 5 dakika yoğurun. 5 dakika, en az 5 dakika hamurunuzu yoğurun. Bu hamurunuzun çok iyi fark edecek. Sonra hamurunuzu 1 saat bekletin. Ve böyle beklettikten sonra elinizde birazcık daha böyle havasını alın hamurun. Şu şekil gördüğünüz gibi hamurum bekletmiştim, kabarmıştı. Sonra hamurumu birazcık daha yoğurup havasını aldım. Sonra bunları böyle yuvarlak bezeler halinde koparıyorum. Elime yapışıyor. Elimi yağlıyorum. Sizin de elinize yapışacaktır. Dediğim gibi bu hamur çok yumuşak bir hamur oluyor. Kulak memesinden daha çok yumuşak bir hamur. O yüzden hamurun yumuşak olması yanıltmasın. Zaten hamurun böyle puf puf sünger olmasındaki sebep hamurumuzun yumuşak olması. Püf noktam bu. Gerçekten Muhteşem oluyor. Gördüğünüz gibi sünger gibi ya, sıkıyorsun. <laughs> Tekrar eski halini alıyor. Bu tarife bayılacaksınız. Hepsini yuvarlak bezeler haline getirdim. Ben iç harcımı hazırladım. İç harcım için biraz çökelek, kaşar peyniri, maydanoz, normal köy peyniri, çeşitli elimde olan peynirleri karıştırdım. Siz de elinizde olan peynirleri karıştırabilirsiniz. Hepsinden biraz biraz. Kaşar peyniri de ekleyin. O biraz eriyor, böyle daha güzel oluyor. Yani eriyen peynir ben daha çok seviyorum. Siz zevkinize göre koyarsınız. Bolca koyuyorum. Böyle güzelce açıyorum. Gördüğünüz gibi aynı böyle pastane usulü, pastanede de böyle fakat fark ederseniz poğaçalar bu şekil olur. Ben size onları nasıl yapıldığını böyle birkaç araştırma yaptım. Şöyle elimi koyuyorum. Bakın ne kadar pratik. Hemen böyle bastırıyorum. Zaten pastanedekiler böyle açıp açıp şey yapmıyorlar. Aynı bu şekil alıp tekrar hop böyle kapatıyorlar. Şimdi size böyle birkaç bayağı bir gösterdim. Hani oraları çok geçmek istemedim. Ayrıntılı bir şekilde nasıl yaptığımı görün diye. Hızlı bir şekilde geçiyorum ama hepsini nasıl yaptığımı bir şekilde gösterdim. Dediğiniz gibi elinize yapışma aşamasında hafif elinizi yağlayın. Çünkü bu hamur yumuşak bir hamur oluyor. Hepsini teker teker bu şekil pratik bir şekilde yaptım. Bakın böyle elimle güzelce açıyorum. Daha yavaş göstereyim. Güzelce malzemeyi içine koyuyorsunuz. Ve elinizle bir tarafından alıp güzelce böyle bastırıyorsunuz. Bu kadar. Başka bir şey yok. Bu kadar. <laughs> Tekrar ağır çekim. Hızlı bir çekim yapmıştım. Şu an ağır çekime geçtik. Yumurtalardan bir tanesinin sarısını üzeri için ayırmıştım. Yumurta sarısını bütün poğaçaların üzerine sürüyorum. Bütün her yerine sürecek şekilde sürdüm. Ve ben mavi haşhaşı çok seviyorum. Mavi haşhaş gerçekten çok yakışıyor ve hep bütün genelde çok kullanırım. Haşhaşlı bir tarif de paylaştım zaten. O tatlıyı deneyin, bayılacaksınız ya, kesinlikle yorumda yazın. Muhteşem. Bayılacağınıza %100 eminim. O tarifime bakın. Haşhaşlı tatlı tarifi. Ve şerbetini ben kaynatmadan yapıyorum ve içine katı yağ koymuyorum, en önemlisi. Şimdiden o tarifimi de söyleyeyim bakın diye. Muhteşem oluyor. Biraz daha üzeri pembeleşinceye kadar pişirin derim o yaptığım tatlıyı. Ben bir defa daha öyle denedim. Gerçekten muhteşem ya. Bayılacaksınız. Ve ben şimdi ne yaptım? Mavi haşhaşımı sürdüm. Üzerine de susamımı ekledim. Ben böyle birkaç tanesini farklı farklı olsun istiyorum. Birkaç tanesi böyle sadece üzeri susamlı olsun. Birkaç tanesi bir üzeri haşhaşlı. Ve birazına da çörek otu eklemek istiyorum. Çünkü yani servis edeceğiniz kişiler belki içinde çörek otunu beğenmeyebilir. Hangisini beğeniyorsa ona göre ve bir de böyle farklı farklı oluyor. Bazen de hepsini <laughs> karıştırıyorum.
Onu da deniyorum. Ki yani belki misafiriniz gelir, çörek otunu sevmez. Hani o şekilde düşünün. Ve bazılarına da hem susam hem çörek otu ekledim. Bu şekil yaptım. Gördüğünüz gibi bu şekil fırına gönderiyorum. Gönderiyor muyum? Hayır, tabii ki. <laughs> Bunu böyle biraz bekletip o şekil fırına gönderiyorum. Biraz daha bu şekil beklettikten sonra fırınıma gönderdim ve fırından çıktı. Şimdi şöyle ne yaptım? Hamurumu önce beklettim. Sonra bunları bezeler haline getirdim ve bunu böyle birazcık da tepside bekletiyorum. Tepside bekletip, yani bir 20 dakikada tepside bekletin. O böyle şişsin. Sonra fırına atın ve fırında böyle bu şekil muhteşem şekilde çıkıyor. Bakın puf puf, yani tamamen bütün tepsiyi kaplamış. Muhteşem olmuş. Şu rengine bakın ya, şu haşhaşların rengine bakın ya. Ben gerçekten haşhaşı çok seviyorum. Şu görüntüye bakın ya. Gerçekten anlatmaya gerek yok. <laughs> Görüyorsunuz <laughs> diye bir laf vardı. Görüyorsunuz muhteşem puf puf olmuşlar. Gerçekten bu poğaçaları görünce o kadar heyecanlandım ki. Öyle söyleyeyim, muhteşem <laughs> kelimeler kifayetsiz. Şu bakın dokunuyorum. Şu an sıcakken dokunuyorum. Sıcakken böyle çok dokunursanız biraz dokunduğunuz yer içeride kalabilir ama ben yine de dayanamayıp sıcakken bile hemen test etmek istedim. Bunu da size çekmek istedim. Yine eski haline alıyor ama çok böyle sıcakken bastırırsanız şey olabilir. Biraz daha soğukken bu testleri yaparsanız daha poğaçanız tekrar tekrar eski haline gelebilir. Ama yine de geliyor bakın. Yine de muhteşem. Bu poğaçayı kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Muhteşem. Ya gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem oluyor. Yani şu an hep aynı kelimeleri tekrarlıyor gibi oluyorum. Ama başka bir şey söyleyemiyorum. Şu an bir tanesini sizin için koparıyorum. Zaten koparırken de yani siz de zaten görüntüden anlarsınız. Bakın dokunuyorum ve iç dokusunu şimdi size göstereceğim. Sünger gibi ya, bildiğiniz sünger gibi. Bakın dokunuyorum, tekrar eski halini alıyor. Videonun başında da zaten bölmüştüm. Bölünmüş halini görüyorsunuz, iç dokusunu gördünüz. Bakın yani şu an elimdeki mavi haşhaşlı olan, mavi haşhaş da böyle küçük küçük taneleri gerçekten ayrı bir güzel oluyor. Şu an elimle sıkıyorum bakın. Her türlü size gösteriyorum. Yani ikna olana <laughs> kadar gösteriyorum. Şu an elimle bildiğiniz sünger gibi, bulaşık süngeri gibi poğaçaları sıkıyorum. Eski halini alıyor. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.